Dikkatlice dinleyin, çünkü şimdi duyacaklarınız, finansal durumunuzu hayal bile edemeyeceğiniz şekilde değiştirebilir. Bu sıradan bir dua değildir. Bunu, bolluğun kapısını açan bir anahtar olarak düşünün. Bu, kişisel enerjinizi zenginlik dalgasına ayarlamak ve hayatınıza sonsuz bir para akışı başlatmak için bir yoldur. Birçok insan, bu sözleri söyledikten hemen sonra içlerinde bir değişim hissetti. Bazılarının parası hiç beklemedikleri kaynaklardan geldi. Bazıları daha önce görmedikleri fırsatları fark etmeye başladı. Bazılarının ise birikimleri en şaşırtıcı şekilde artmaya başladı. Şu anda burada olmanız tesadüf değildir. Samimi bir inançla hayatınızda büyük değişiklikler başlatabilecek manevi bir araç elde etmek üzeresiniz. Ancak başlamadan önce bir şeyi anlamak önemlidir. Zenginlik, banka hesabındaki bir rakam değildir. Zenginlik, her zaman size açık olan sürekli bir akıştır. Eğer paranın parmaklarınızın arasından akıp gittiğini veya para kazanmanın zor ve yorucu bir süreç olduğunu hissettiyseniz, bunun nedeni çoğu zaman bu akışı engelleyen gizli içsel engellerdir. Bu dua, bu duvarları yıkmak ve sonunda size ait olan bolluğu kabul etmenizi sağlamak için yaratılmıştır. Eğer bu yolu hemen şimdi temizlemeye hazırsanız, bu videoyu beğenin. Bu, küçük ama önemli bir değişiklik kabulü jestidir. Ve niyetinizi pekiştirmek için yorumlara ben bolluğuma hazırım yazın. Bu sözlerle evrene kabul etmeye açık olduğunuzu bildiriyorsunuz. Şimdi derin bir nefes alın. İsterseniz gözlerinizi kapatın ve her kelimenin zihninize ve kalbinize nüfuz etmesine izin verin. Bu andan itibaren para size doğru hareket etmeye başlar ve hiçbir şey bunu engelleyemez. Dinleyin ve bu ifadeyi benimle birlikte söyleyin. Yüce Tanrı, sonsuz zenginlik ve bolluk kaynağı, bugün kalbim açık bir şekilde huzurunda duruyorum. Evrenin benim için hazırladığı tüm iyiliklere layık olduğumu biliyorum. Bu andan itibaren şunu beyan ediyorum. Refah benim hakkımdır. Para bana kesintisiz bir bereket akışı olarak gelir ve hayatım bolluğun mükemmel bir aracısı olur. Şu anda bolluğun hayatıma bir mucize gibi girdiğini inançla beyan ediyorum. İhtiyacım olan tüm para, beklenen ve beklenmedik yollarla, zorlu emek, endişe ve mücadele olmadan mükemmel bir zamanda bana geliyor. Ben zenginlik için bir mıknatısım. Başarı beni takip ediyor, beni buluyor ve her yönden sarıyor. Bugün, zenginlik almamı engelleyen sınırlayıcı düşünceleri, eksiklik korkusunu, kayıpları bekleme alışkanlığını ve paranın zor kazanıldığını düşüncesini bırakıyorum. Bugün suçluluk duygusunu, endişeyi ve her şeyi kontrol etme ihtiyacını bırakıyorum ve evrenin beni şaşırtmasına izin veriyorum. Sevgi ve merhamet dolu Tanrım, hayatımı her türlü zenginlikle doldur. Başarının kapılarını bana aç, finansal özgürlüğe giden yoldaki engelleri kaldır.
beni bekleyen fırsatları görmeme yardım et. Şu anda, beni sonsuz bollukla birleştiren içimdeki ilahi gücü harekete geçiriyorum. Paranın enerjisinin beni sarmaya başladığını hissediyorum. Ruhumun yükseldiğini ve tüm varlığımın bolluk frekansına ayarlandığını hissediyorum. Para, evrenin enerjisinin bir parçasıdır ve ben onu sınırsızca kabul etmeye açılıyorum. Eski hayatta kalma korkusunu bırakıyorum ve güvende olduğuma, layık olduğuma ve zengin olmaya hazır olduğuma inanıyorum. Derin bir huzur kalbimi dolduruyor, tüm engelleri ortadan kaldırıyor ve bana doğru gelen kutsamalar için yer açıyor. Önümüzdeki günlerde hayatımda belirgin finansal değişiklikler göreceğimi beyan ediyorum. Bolluk meleklerinden adımlarımı yönlendirmelerini, yeni yollar açmalarını, daha önce hayal bile edemediğim fırsatları göstermelerini ve bana gelen her şeyi minnet ve sorumlulukla kabul etmek için bilgelik vermelerini rica ediyorum. Bundan böyle, elimdeki her bozuk para, her banknot ve her gelir kaynağı çoğalacak. Verdiğim her şey bana kat kat geri dönecek. Cömertlik, hayal edebileceğimden daha fazla kapı açar ve bu yüzden, hiçbir zaman eksiklik çekmeyeceğimi bilerek, sevinç ve sevgiyle paylaşırım. Bilincim ve ruhum bolluğun kaynağıyla birleşmiştir. İstediğim her şey zaten var. Ve şimdi bunu kabul etmek için tamamen açılıyorum. Hayatım altın fırsatlarla doludur. Yolum finansal bereketlerle aydınlatılıyor ve el attığım her şey başarılı oluyor. Para konusundaki endişelerimi bırakıyorum. İlahi plana güveniyorum. Evrenin mükemmel zamanlamasına güveniyorum. Para bana serbestçe akıyor, kapılar kolayca açılıyor. Fırsatlar her yerde ortaya çıkıyor ve ihtiyacım olan her şey mücadele etmeden bana geliyor. Artık zenginliği kovalamıyorum. Onu kendi durumumla çekiyorum. Eski mücadele tarihi, yerini yeni bir hafiflik ve neşe gerçekliğine bırakarak yok oluyor. Her nefesim refahı çekiyor. Her adımım beni hayallerime yaklaştırıyor. Ben layığım. Hazırım. Bu bolluğu hayatımın yeni normu olarak kabul ediyorum. Teşekkür ederim, Tanrım. Teşekkür ederim, evren. Her şey zaten gerçekleşti. Öyle olsun.
Amin.
Bu duanın gücünü gerçekten ortaya çıkarmak için 3 basit adımı izleyin. 7 gün boyunca sabahları güne doğru bir başlangıç yapmak için ve akşamları yatmadan önce, sözlerin bilinçaltınıza derinlemesine yerleşmesi için bu duayı uygulayın. Dua ederken görselleştirin. Parayı hayal edin, neşe, rahatlama, şükran hissedin ve hayatınızın ve sevdiklerinizin hayatının nasıl değiştiğini hissedin. Ve son olarak, niyetinizi pekiştirin, yorumlara şunu yazın. Evrenin benim için hazırladığı tüm bolluğu kabul etmeye hazırım.
Bu, sizin bilinçli seçiminiz ve dünyaya verdiğiniz net bir sinyaldir. Unutmayın, zenginlik, seçilmişlerin ayrıcalığı değildir. Bu sizin hakkınızdır. Para sadece enerji ve zaten olduğunuz kişiyi güçlendiren bir araçtır. İnanın, içsel güveninizi koruyun ve evrenin size nasıl cevap verdiğini izleyin. Bu metin kalbinizde yankı bulduysa, şu anda özellikle umuda ve desteğe ihtiyacı olan biriyle paylaşın. Bolluğu birlikte yaratıyoruz. Elbette. Aşağıda, 3 anlamlı sütun, blok, o ayrı bir sonuç paragrafı şeklinde düzenlenmiş metin bulunmaktadır. Stil, bütünlük ve güçlülüğünü korurken, video altındaki açıklayıcı veya pekiştirici metin için uygundur. Dikkatlice dinleyin, çünkü şu anda duyduklarınız, finansal durumunuzu beklediğinizden çok daha fazla değiştirebilir. Bu rastgele bir dua ya da sadece sözler değil, bolluğun kapısını açan bir anahtardır. Şu anda burada olmanız boşuna değil. Evren, içsel isteğinize cevap veriyor ve sizi değişim anına götürüyor. Zenginlik sadece para değildir. Bu enerji, her zaman etrafınızda var olan bir akıştır. Daha önce paranın elinizden kayıp gittiğini veya zor kazandığınızı hissediyorsanız, bu akışı engelleyen içsel engelleriniz vardı demektir. Bu dua, bu engelleri yıkmak ve bolluğun hayatınıza doğal ve dirençsiz bir şekilde girmesini sağlamak için yaratılmıştır. Bu anda, bilinçli olarak kalbinizi ve zihninizi açarsınız. Refah, istikrar ve finansal özgürlüğe layık olduğunuzu kabul edersiniz. Korkuları, suçluluk duygusunu, mücadele etme ve hayatta kalma alışkanlığını bırakırsınız. Paranın peşinden koşmayı bırakır ve durumunuzla onu çekmeye başlarsınız. Paranın size kolayca, zamanında ve farklı kaynaklardan geldiğini beyan edersiniz. Her fırsat belirgin hale gelir, her adım bilinçli olur ve her karar büyümeye yöneliktir. Bolluk enerjisiyle birleşir ve onun yeni fırsatlar, fikirler, insanlar ve olaylar aracılığıyla hayatınızda ortaya çıkmasına izin verirsiniz. Şimdi önemli olan sadece dinlemek değil, bu durumu yaşamaktır. Duayı her gün, özellikle sabahları ve yatmadan önce tekrarlayın, sözlerin bilinçaltınıza yerleşmesine izin verin. Görselleştirin. Parayı, sükuneti, neşeyi, özgürlüğü ve şükranı hayal edin. Hayatınızın nasıl değiştiğini ve elde ettiklerinizi bilgelik ve sevgiyle nasıl kullandığınızı hissedin. Niyetinizi eylemle pekiştirin. Her gelir için şükredin, işaretleri fark edin, sürece güvenin. Açık kalple verdiğiniz her şey size kat kat geri döner.
Çünkü artık eksiklik durumunda değilsiniz, akış durumundasınız. Bu dua, katılım olmadan mucize vaat etmek değil, yeni bir içsel duruma geçiş noktasıdır. Paraya olan tutumunuzu değiştirdiğinizde, çevrenizdeki tüm gerçekliği değiştirirsiniz. Artık istemiyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Şüphe etmiyorsunuz, güveniyorsunuz. Beklemiyorsunuz, izin veriyorsunuz. Ve tam da bu durumda evren daha hızlı, daha doğru ve daha cömertçe yanıt vermeye başlar. Bolluk zaten harekete geçmiştir. Size sadece onu kabul etmeye hazır olmak kalır.